Pencereyi kapama. Gök dolabilir içeri. Sen neyi görebilirsin? Islak bir bulutun ağaçını mı? Pencereyi kapama. Kuş dolabilir içeri. Sen neyi taşıyabilirsin? Kırık bir dalın yükünü mü? Pencereyi aç. Soluğun çıksın dışarı. Sen büyütmedin mi ciğerinde onu? Kokusu hayatı yıkasın diye. Pencereyi aç. Pencereyi aç. Sesin sarsın dünyayı. Duyulur elbet ta ötelerden. Duyulur da yürek kendini tanır. Pencereyi kapama. Pencereyi kapama. Pencereyi aç. Sesin sarsın dünyayı.
Kuş dolabilir içeri, pencereyi kapa.